Videoya geçmeden önce size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Şu anda da üstte de gördüğünüz gibi Minecraft adım olsun, son oyuncu adım olsun, CraftRise adım olsun. İsmim Kergim. İsteyenler bana parti atabilir, ama şöyle bir kuralım olacak. Mesela günde 5 tane parti geliyor diyelim. Sadece max 2 tanesini kabul edeceğim. Peki neden? Çünkü benim de rahatça oyunumu oynamaya ihtiyacım var. Zaten bu şey duyuruyor. Her şeyi videomun başında söylüyorum ve Cuma gününe kadar sizden bir şey istiyorum. Cuma gününe kadar fikirlerinizi yazın. Bandicam'a mı geçelim yoksa bu şey video programında mı kalalım? Ona göre yorumlarınızı yazın. Ona göre yorumlarınızı değerlendirip Cuma günü Bandicam videosu gelebilir. Ama Bandicam kimse istemezse ya da az kişi isterse gelmez Bandicam test videosu. Her neyse, Cuma gününe kadar yorumlarınızı bekliyorum. O zaman videomuzun konusuna geçelim. Bu videoda boş olacak. Her neyse. Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve evet, bu videonun hiçbir konusu yok. Bugün sadece Skywars oynayacağız. Dün sade Bedwars oynama videosu çekmiştim. Bugün de sadece Skywars oynama videosu çekeyim dedim. Evet. F5'ten çıktığım gibi oyun azıcık kastı gibi oldu. Şöyle. Girelim oyuna hızlıca. Şimdi Selam yazmaya mı çalıştı? Tamam. Bu videoda böyle karışık sohbetler ederiz ve oyunumuza odaklanırız. Evet, dakika bir gol bir lagımız var gördüğünüz gibi. Ve kanalımızda Skywars challenge'larını bitirdik. Yakında Survival Games challenge'larına başlayacağız. Okulumdan dolayı yoğun olduğum için, hatta şu an okuldan yeni şey geldim. Böyle çerez tadında videolar gelecek. Boş bir şekilde Skywars oynadım. Hem benim oynayışımı görürsünüz hem de video gelmiş olur kanala. Ama dediğim gibi çerez videolar olacak. Yani hiçbir konusu olmayacak. Sadece mini game'ler oynayacağız. O değil de mesela rastgele oyunlar bölümü falan çekebilirdim de. Yıllardır Minecraft atmıyorum. Bir ara Minecraft'ı bıraktım. Kanal yıllardır Minecraft'sız kaldı. Birazcık Minecraft atalım. Şimdi kaskı aldım. Ender incisini aldım. Attım buraya. Bir de sürekli arkadaşlar kelimesini söylememi sevmiyor musunuz? Mesela videonun başında az kalsın. Mesela videonun başında az kalsın durmadan o kelimeyi söyleyecektim. Son anda engel oldum kendime. Umarım fark etmemişsinizdir. Konuşamadım. Bakın konuşma özürlüsü oldum. O şey kelimeyi tekrar tekrar söylememek için çalışıyorum ya. Konuşma özürlüsü oldum her neyse.
Hazır böyle boş boş Skywars oynamayalım tam. Size bazı konulardan bahsedeyim. Bugün okuldan geldim. Apartmandan içeri girdim. Bizim lağımın borusu patlamış. Bakın lağımların borusu patlamış bildiğiniz. Ve o da neden biliyor musunuz? Böyle ıslak mendiller ve peçeteler lağımı tıkıyormuş. Yani aslında mide bulandırıcı, anlatmak istemiyorum ama konuşacak konu yok. Dediğim gibi boş video, çerezlik bir video olacak bu. İdare ediverin, birazcık midenizi tutuverin. Sabırlı olun. Her neyse işte lağımlar patlamış. Lağımlar patladığı için de böyle apartmanda bir koku vardı. Herkesin sidikleriyle bokları, her neyse daha da fazla detaya inmeyeyim. Anladığı sidikleriyle bokları kokuyordu. Ondan sonrasında işte halletmeye çalıştılar. Asansöre de sıçramış. Lağım borusu patlayınca haliyle. İşte bizim apartmanda ilk şey başta şöyle bir şey olmuştu. Bakın anlatacağım diye heyecandan düştüm. Her neyse. Bizim apartmanda ilk başta şöyle bir şey olmuştu. İlk başta ıslak mendiller lağımı tıkıyor gibisinden söylenmişti. Biz de ıslak mendilleri tuvalete atmamaya dikkat ettik. Böyle başka bir yere atmaya dikkat ettik. Onun yerine peçeteyle idare ettik. Onun yerine peçeteyle idare ettik. Artık peçeteler de bu kategoriye dahil. Bu şey tuvaleti tıkama kategorisine dahil. Hatta lağımı tıkama. Gerçekten inanamıyorum yani. Bizim lağım borusu dandik bir peçeteye bile dayanamıyor. Hadi hadi ıslak mendil neyse de. Şu anda halletmeye çalışıyorlar. Şu anda halletmeye çalışıyorlar lağım borusunu. Birisi premium yazmış. Kanka hiç sorma ya. Ben şey premium'u buldum ama Windows'um sağ olsun izin vermedi kullanmamı. O da Minecraft Premium'du. Vay be, Ömer abinin çekilişini kazanmıştım. Allah, adam geliyor. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. İşte bugün de şu oldu. Bugün de aynı şey dün olduğu gibi böyle güzel bir bahar havası vardı. Böyle tam bahar olmasa da böyle güzel bir bahar havası vardı. O yüzden bugün de canım video atmak istedi. Ve o yüzden okuldan elimden geldiğince hızlı gelmeye çalıştım okuldan. Şimdi yeni gelebildim ve bu videoyu çekiyorum. Ben niye envanter açtım yanlışlıkla? Her neyse daha fazla konuşmayalım ya. Daha ne 69 yani Metin abi bile bu kadar konuşmuyor vallahi. Şimdi ortaya gitmek istiyorum. Allah. Kartopumuz var. Adamlara doğru direkt. Git git git. Oltam. Allah. Arkadaşlar bakın neredeyse yanlışlıkla video programımı kapatabilirdim ya. Aa bakın yine o şey kelimeyi söyledim. Ağzımdan böyle o şey kelime elimden geldiğince azaltmaya çalışıyorum ağzımdan ama bakın yine şey söyledim yanlışlıkla ekranı alta alınca.
Arada ağzımdan kaçıyor ya. Gerçekten kusura bakmayın. Tamam, bir dahakine dikkatli olacağız. Bir de videonun sonunda derim o kelimeyi. Başka bir daha da demem herhalde. O değil de en sonki attığım podcast videosu 5 FPS olmuş. Abim izledi videoyu, psikolojisi bozuldu. Kerem ne yaptın ya gibisinden. İşte ben o yüzden Bandicam'a mı geçelim yoksa bu şey programdan mı devam edelim gibisinden ondan soruyorum artık videolarımda. Abim o şey olaya psikolojisi bozulunca. <laughs> Şimdi ortadayız. Allah geliyor geliyor. Abi kılıç lazım. Hah, bulamadık kılıç. Gelme gelme buraya gelme. Gelme sana. Ve diğer şey, YouTuber'ların yaptığı gibi klasik bir şekilde videomuza bir şifre belirleyelim. Video 7 dakika olmuş, tamam. Hemen birazcık daha Skywars maçı girebiliriz. Şimdi videomuzun şifresini belirleyelim hızlıca. Videomuzun şifresi sivri taşlar olsun. Yani bu şey haritanın adı olsun. Yoruma sivri taşlar yazan herkesin yorumuna kalp bırakıyorum. Bu videonun şifresi sivri taşlar. Şu an haritanın adı yani. <laughs> Ulan ne zekiyim ya. Her neyse. İşte bir de bugün Skywars oynamamın sebebi şu. Birisi dün Bed Wars videosuna yorum yazmış. İşte Skywars mı çok seviyorsun yoksa Bed Wars mı daha çok seviyorsun reis diye. Ben de her şeyi ikisini eşit seviyorum diye yanıtladım. Hatta yorumunu da beğendim. Ve her ikisini eşit sevdiğimi kanıtlamak için bu videoyu çekiyorum. Evet. Kankam gel. Gördüğünüz gibi solo'da noob'um. Takımlı gireyim desem artık Skywars fazla oynanmıyor. Bir tek solo oynanıyor. Takımda da hiç oynanmıyor. Ya da aşırı nadir oynanıyor. Bulsun oyun. Evet, şifremiz sivri taşlar yine çıktı. Sağ kızlar ne haber? Evet, yine klasik bir kız arıyorlar. Oyunda böyle tipler var ama ben gerçek hayatta buldum kızı. Oyundan önermiyorum. Hani oyunda şey olarak şey yapabilirsiniz. Arkadaş olarak şey yapabilirsiniz. Bulabilirsiniz kız arkadaş ama sade arkadaş olarak. Manita olarak pek pek önermiyorum. Onun dışında herkesin kendi düşüncesi yani. Ne kadar olmuş? 9 dakika olmuş. Tam son bir maç daha girmek istiyorum hızlıca. Son bir maç daha sıkıştırmak istiyorum araya. Tam bir de son final maçımız olsun.
Vay be, bugün full Skywars oynadık ya. Challenge videosu değil, bir şey değil. Boş Skywars videosu. <laughs> Evet. Bu videonun başlığına ne yazarım hiç şey bilmiyorum yani. Ne yalan söyleyeyim. Videomuz galiba 10 dakika oldu. Evet, videomuz 10 dakika oldu gördüğünüz gibi. Ben videoyu yavaştan hızlıca bitirmek istiyorum. Yanlışlıkla video programı duraklatmadan veya bir aksaklık olmadan. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Yani dediğim gibi böyle şey tam bahar havası olmasa da böyle tam bahar havası olmasa da böyle güzel bahar havası olduğu için şu an kış olmasına rağmen video çekme hissi geliyor ve eğer ki yarın da bakın, eğer ki yarın da güzel bir bahar havası olursa, böyle tam bahar havası olmasa da Survival Games videosu atacağım yarın. Yani dua edin yarın bulutlu olmasın. <laughs> Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.